Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Acıkmak. Acıkmalı. Acıkmadım. Tekrar okuyalım. Acıkmak. Acıkmalı. Acıkmadım. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? İncelemek. İncelemeli. İncelemeye. Tekrar okuyalım. İncelemek. İncelemeli incelemeye. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? İncelemeden tencereyi tencereye tekrar okuyalım incelemeden tencereyi tencereye şimdi siz okuyun tekrar okuyun Burada neler yazıyor? Tencereden Tencerenin aceleci aceleyle. Tekrar okuyalım. Tencereden Tencerenin aceleci aceleyle. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Okuduğumuz bu sözcükleri ikişer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.